On yıllardır uyguladığınız günlük duş rutininizin yarardan çok zarar getirdiğini hiç düşündünüz mü? Özellikle de artık büyüdüğüne göre. El hijyeni hakkında şaşırtıcı bir gerçeği keşfetmenin zamanı geldi. Yaşlılar için onlarca yıllık geleneksel düşünceye meydan okuyan bir öneri. Günlük banyo yapmak her zaman en sağlıklı seçenek olmayabilir. Hatta 60 veya 65 yaşın üzerindeyseniz bu durum refahınızı bile riske atabilir. Bugün bunun neden böyle olduğunu açıklayacağım. Yaşlı yetişkinlerin ne sıklıkla banyo yapması gerektiği ve hangi banyo hatalarının cilt hasarına, düşmelere ve enfeksiyonlara yol açabileceği. Beni sonuna kadar takip ederseniz, yaşınız veya hareket kabiliyetiniz ne olursa olsun, temiz, güvenli ve konforlu kalmanın en iyi yollarını öğreneceksiniz. Neden her gün duş almamız gerektiği söyleniyor? Çoğumuz günlük duş almanın hayatın vazgeçilmez bir parçası olduğuna inanarak büyüdük. Birçok kültürde her sabah banyo yapmak adeta bir ritüeldir. Uyanırsınız, ferahlatıcı bir durulamanın tadını çıkarırsınız. Belki bir fincan kahve içersiniz ve güne temiz hissederek başlarsınız. Zamanla pazarlamacılar ve sosyal normlar şu fikri güçlendirdi. Uygun hijyeni ve sosyal kabulü sağlamak için her gün duş almalısınız. Peki, bu rutin 60-70 yaş ve üzeri biri için hala mantıklı mı? Yaşlanmanın cilt üzerindeki etkileri. Yaşlandıkça cildimiz hemen fark etmeyebileceğimiz şekillerde değişir. İncelmeye ve kurumaya başlar. Özellikle sıcak su veya güçlü sabunla günlük duşlar. Bu daha hassas cildi koruyan doğal yağları yok edebilir. Bu yağlar kaybolduğunda kuruluk yoğunlaşır. Kaşıntı, çatlaklar, hatta enfeksiyonlara kapı aralayabilecek açık yaralar oluşur. Sonuç, dermatit gibi ciddi sorunlara daha yatkın olan pullu, tahriş olmuş cilt. Duşta tüm bunlara neden olan şey aslında ne diye merak ediyor olabilirsiniz. Sıcak su ve sert sabunlar kiri ve teri temizlemede harika bir iş çıkarır. Ancak aynı zamanda yararlı yağları ve iyi bakterileri de yok eder.
Yerleşik savunma sistemimizin parçaları. Zamanla cilt bariyeri zayıflar ve sizi enfeksiyonlara ve iltihaplanmalara karşı savunmasız hale getirir. Bu özellikle diyabetli, sağlıksız ve yaşlı kişiler olmak üzere yaşlı insanlar için kritik öneme sahiptir. Dolaşım veya bağışıklık sistemlerinin zayıflaması. Çünkü tek bir küçük yaranın iyileşmesi haftalar, hatta aylar alabilir. Çok sık banyo yapmanın 4 büyük riski. Günlük duş almanın yaşlı yetişkinler için nasıl sorunlara yol açabileceğini daha derinlemesine inceleyelim. Eğer siz de her sabah duş almayı seven biriyseniz, bu 4 temel riski ve bunlarla nasıl başa çıkacağınızı veya bunlardan nasıl kaçınacağınızı bilmek isteyeceksiniz. Aşırı kuruluk ve cilt hasarı. Daha önce buna kısaca değinmiştik ama tekrar etmekte fayda var. Cildinizi, vücudunuzu dış tehditlere karşı koruyan bir kalkan olarak düşünün. Vücudunuzun doğal yağlarını çok sık yok ettiğinizde bu kalkan zayıflar. Zaten kuruluğa yatkın olan yaşlı kişilerde bu durum şu sorunlara yol açabilir. Ağrılı çatlaklar, döküntüler ve sürekli kaşıntılar da hızlı bir şekilde uygulanır. Zamanla küçük hasarlar kötüleşerek dermatit veya egzama gibi kronik cilt sorunlarına dönüşebilir. Örnek, kolunuzda eskisi kadar çabuk iyileşmeyen küçük bir çizik olduğunu düşünün. Cilt yüzeyinde aşırı kuru bir ortam olması durumunda o küçük çizik haftalarca tamamen iyileşmeyen daha büyük bir yaralanmaya dönüşebilir. Bu arada açık yarası onu bakterilere karşı duyarlı hale getiriyor ve iyileşmesini daha da zorlaştırıyor. Düşme ve kaza riskinin artması. Cilt sağlığının ötesinde her gün duş alma alışkanlığı kayma riskini artırabilir. Özellikle denge sorunlarınız veya artrit gibi rahatsızlıklarınız varsa. Su ve sabunlu yüzeyler kazalar için bir reçetedir. Birçok geriatri uzmanına göre banyoda düşmeler yaşlılarda kırıkların, özellikle kalça kırıklarının başlıca nedenlerinden biridir.
Bu yaralanmalar yaşamı değiştirebilir, hareket kabiliyetini ve bağımsızlığı kısıtlayabilir. Kısa bir anekdot, bir arkadaşım 70 yaşına gelmesine rağmen her gün sıcak duş almakta ısrar eden annesiyle ilgili bir hikaye anlatmıştı. Bir gün dengesini kaybedip kaydı ve bileğini kırdı. Sonrasında yaşanan duygusal sıkıntı ve fizik tedavi beni çok yordu. Annesi bu olaydan sonra kızını gün aşırı yıkamaya başladı ve güvenliği için kaymayı önleyen paspaslar ve tutunma barları taktı. Bazı tıbbi rahatsızlıkların kötüleşmesi. Bazı yaşlı yetişkinler için duş almak sadece temizlik meselesi değil, aynı zamanda fiziksel olarak zorlayıcı bir iştir. Uzun süre ayakta durmak, sıcak buharla uğraşmak ve ıslak zeminde yürümek oldukça yorucu olabilir. Astım veya kronik obstrüktif akciğer hastalığı, KOAH gibi solunum problemleriniz varsa buhar solunum zorluklarına neden olabilir. Kalp yetmezliği olan kişilerde sıcak ve nem dolaşım sistemini zorlayarak yorgunluk veya nefes darlığına neden olabilir. Neden önemli? Eğer zaten hareket kabiliyetinizde veya nefes almada problem yaşıyorsanız, duşta geçirdiğiniz zaman başınızın dönmesine veya güçsüzleşmenize neden olabilir. Aşırı durumlarda yaşamı tehdit eden bir duruma bile yol açabilir. Bu nedenle pek çok uzman banyo sıklığını ve yöntemini hareketliliğinize ve sağlık durumunuza göre ayarlamanızı öneriyor. Cildin doğal mikrobiyomunun değişmesi. Vücudunuz yararlı bakterilerden oluşan bir ekosisteme ev sahipliği yapar. Bu mikroplar zararlı mikroplara karşı savunmaya yardımcı olur. Bağışıklık sistemini dengede tutar ve cildi sağlıklı tutar. Özellikle sert sabunlar veya antibakteriyel formüllerle aşırı banyo yapmak bu iyi bakterileri öldürebilir. Bunun sonucunda cildin doğal savunma sistemi zayıflıyor, enfeksiyonlara karşı direnci azalıyor. Cilt mikrobiyomunuzu istilacılarla savaşan küçük bir ordu olarak düşünün. Eğer her gün bütün orduyu yenersen korumasız kalırsın.
Özellikle nazik, pH dengesi sağlanmış temizleyiciler kullanılıyorsa ara sıra duş alınması, mikrobiyal topluluğun toparlanmasını ve işini etkin bir şekilde yapmasını sağlarlar. Yaşlılar gerçekten ne sıklıkta banyo yapmalı? Şimdi, milyon dolarlık soru şu: her gün değilse kaç kez? Geriatrik bakım alanındaki araştırmalar ve uzman görüşleri, 2 veya 3 kez duş almanın çoğu yaşlı insan için iyi hijyeni sağlamak için haftada genellikle yeterlidir. Bu, her iki günde bir veya haftada sadece birkaç kez duş almak anlamına gelebilir. Özellikle çok kuru veya hassas cilde sahip olan kişiler için. Yaşam tarzınıza uyarlayın. Bu, herkese uyacak tek bir kural değildir. Sıcak bir iklimde yaşıyorsanız, terlemenize neden olan fiziksel aktivitelerde bulunuyorsanız veya idrar tutamama sorunu yaşıyorsanız daha sık banyo yapmanız gerekebilir. Öte yandan çok fazla terlemiyorsanız veya hareket kabiliyetiniz duş almayı zorlaştırıyorsa, sıklığınızı haftada bir veya ikiye düşürebilirsiniz. Önemli olan, cildinizi veya güvenliğinizi riske atmadan sizi temiz tutan dengeyi bulmaktır. Örnek durum. Serin bir iklimde her gün kısa yürüyüşler yapıyorsanız haftada 2 kez duş almak yeterli olabilir. Bunu günlük olarak ıslak mendil veya mendille bölge temizliğini yaparak tamamlayabilirsiniz. Koltuk altı, kasık ve ayak gibi terlemenin yoğun olduğu bölgeler için. Mevsim değişikliklerinin önemi. Kuru cilt mevsim geçişlerinde daha da belirginleşebilir. Daha soğuk aylarda iç mekan ısıtması havadaki nemi giderebilir. Kışın cildinizde daha fazla kaşıntı veya pullanma fark ederseniz, o dönemde duş alma sıklığınızı azaltmayı deneyebilirsiniz. Yatak odanızda veya oturma odanızda bir nemlendirici kullanarak havadaki nemi bir miktar koruyabilirsiniz. Her gün duş almakta ısrar edenler için. Bazı insanlar sabah duşu almadan kendilerini eksik hissederler. Eğer siz de onlardan biriyseniz endişelenmeyin.
Cildinizi korumak ve kazalardan kaçınmak için gereken önlemleri alırsanız, günlük durulamanızın keyfini çıkarabilirsiniz. Sık duş almayı daha güvenli hale getirmek için 6 ipucu. Suyla durulayın, sabunu az kullanın. Her gün baştan ayağa kadar köpürtmek yerine sabunu sadece 2 veya 3 günde bir kullanmayı düşünün. Özellikle en çok ihtiyaç duyulan bölgelerde, koltuk altı ve kasık gibi. Bu, cildin doğal yağlarının korunmasına yardımcı olur. Doğru sabunu seçin. pH dengesi 5,5 civarında olan hafif temizleyiciler seçin. Yararlı bakterileri öldüren yapay kokulardan, boyalardan ve antibakteriyel içeriklerden kaçının. Hindistan cevizi yağı, badem yağı veya zeytinyağı gibi nemlendirici içeriklere yönelin. 199,9 mikrop öldürücü ürünler hakkında not. Aslında cildinizin ihtiyaç duyduğu koruyucu bakterileri yok ederek faydadan çok zarar verebilirler. Gliserinli sabun, kuru veya hassas cilde sahip yaşlı yetişkinler için harika bir seçenektir. Gliserin, cildin nemini korumasına yardımcı olur ve cildin bariyer fonksiyonunu destekler. Gliserinli sabunu tercih edecekseniz, hiçbir katkı maddesi veya parfüm içermeyen saf versiyonunu tercih edin. Zaman ve sıcaklığı sınırlayın. Kuruluktan endişe ediyorsanız, duş 5 dakikadan fazla sürmemelidir. Cildinizin tahriş olmasını önlemek için suyu sıcak değil, ılık tutun. Amaç, cildi kurutmayan hoş bir sıcaklıktır. Saç derinize karşı nazik olun. Sülfat ve sentetik kokular içeren sert şampuanlar sadece saçınızı kurutmakla kalmaz. Ancak bunlar aynı zamanda vücudun her tarafına yayılabilir ve cildin geri kalanını da etkileyebilir. Sülfatsız veya hassas ciltler için formüle edilmiş şampuanları tercih edin. Kayma ve düşmelerden kaçının. En büyük tehlikelerden biri ıslak ve kaygan bir banyodur. Duş veya küvete kaymayı önleyici paspaslar veya şeritler yerleştirin ve tutunma çubuklarını kolayca ulaşabileceğiniz yerlere yerleştirmeyi düşünün.
Eğer denge konusunda endişeleriniz varsa, duş sandalyesi değerli bir yatırım olabilir. Cildinizi iyice kurulayın ve nemlendirin. Cildinizi yumuşak bir havluyla hafifçe kurulayın. Şiddetli ovalamadan kaçının. Hassas bölgeleri tahriş edebileceği veya zarar verebileceği için. Kuruduktan hemen sonra kokusuz bir nemlendirici uygulayın. Duş sırasında cildinizin emdiği nemi koruyarak güçlü bir koruyucu bariyer oluşturmaya yardımcı olur. Günlük duş almadan da ferah kalın. Eğer aldığınız tam duş sayısını azaltmaya karar verirseniz, yine de mükemmel hijyeni koruyabilirsiniz. Kendinizi temiz ve güvende hissetmenizi sağlayacak 3 temel uygulama şunlardır. Her gün özel temizlik, terleme veya kötü kokuya meyilli bölgeleri temizleyin. Koltuk altı, kasık, ayaklar ve deri kıvrımları. Yetişkinler için ıslak mendil, parfüm veya sert kimyasallar içermeyen veya hafif sabunlu nemli bir bez işe yarayabilir. Bu leke temizleme rutini, duş almayı atlasanız bile bakteri oluşumunu önler ve kokuları uzak tutar. Düzenli el yıkama ve diş bakımı. Özellikle soğuk algınlığı ve grip mevsiminde el hijyeninin gücünü hafife almayın. Ellerinizi gerektiği sıklıkta ve iyice yıkayın. Ayrıca günde 2 veya 3 kez dişlerinizi fırçalayın. Uygun ağız hijyeni sadece nefesinizi taze tutmakla kalmaz. Aynı zamanda yaşla birlikte kötüleşebilen diş eti hastalıklarını ve diğer ağız sağlığı komplikasyonlarını da önler. Temiz giysiler ve kişisel hijyen. Çoraplar dahil olmak üzere giysilerinizi her gün değiştirin. Temiz bir gömlek ve iç çamaşırı kendinizi iyi hissetmeniz ve kokmanız için çok önemlidir. Kir veya bakteri birikmesini önlemek için tırnaklarınızı düzenli olarak kesin. Erkekler yüz kıllarını temiz ve düzenli tutmayı düşünebilirler. Kokuyu azaltmak ve cilalı görünümünü korumak için kırparak veya tıraş ederek kullanabilirsiniz. İdrar kaçırma konusunda belirli durumlar için ek ipuçları.
Eğer idrar kaçırma sorununuz varsa, konforunuzu korumak ve kokuyu önlemek için etkilenen bölgeyi daha sık duş almanız veya temizlemeniz gerekebilir. Ancak su sıcaklığı konusunda yine de aynı önlemleri alabilirsiniz. Sabun seçimi ve banyo güvenliği önlemleri. Cilt rahatsızlıklarının kontrolü. Egzama gibi rahatsızlıklardan muzdarip kişiler, sedef hastalığı veya dermatit rahatsızlığı olanlar ne sıklıkla banyo yapmaları gerektiği konusunda bir dermatologla görüşmelidirler. Bu durumlar genellikle aşırı banyo yapmakla daha da kötüleşir. Doktorunuz, iltihaplanmayı ve tahrişi kontrol altına almak için özel tıbbi temizleyiciler veya nemlendirici rutinler önerebilir. Yatalak veya hareket kabiliyeti kısıtlı kişiler. Bazı yaşlılar için duşta ayakta durmak veya oturmak neredeyse imkansızdır. Bu durumlarda süngerle banyo yapmak veya kısmi banyo yapmak daha güvenli bir alternatif olabilir. Bir bakıcı veya aile üyesi, fiziksel zorlanma veya düşme tehlikesi olmadan hijyeni sağlamak için önemli alanların temizlenmesine yardımcı olabilir. Sonuç, dengeyi bulmak. Hayatınızın büyük bir bölümünde sahip olduğunuz bir alışkanlığı kırmak garip gelebilir. Birçok kişi için günlük duş almak, temizlik, saygınlık ve rutinle eş anlamlıdır. Ama bilim ve deneyimler, sayısız yaşlı insan bize çok sık banyo yapmanın cilt sorunlarına yol açabilir, sağlık sorunlarını şiddetlendirebilir ve düşme riskini artırabilir. Önemli olan hijyenik olmama korkusunun sağduyu ve tıbbi önerilerin önüne geçmesine izin vermemektir. Hatırlamak. Haftada 2 veya 3 kez duş almak çoğu yaşlı yetişkinin yeterince temiz kalmasını sağlayacaktır. Özellikle hassas ve kuru cilde sahip olan veya hareket kabiliyeti kısıtlı olan kişiler haftada bir veya iki kez duş almaları durumunda daha iyi sonuçlar alabilirler. Her gün egzersiz yapıyorsanız veya sıcak bir iklimde yaşıyorsanız buna göre kendinizi ayarlayın. Ancak cildinizi ve eklemlerinizi korumak için önlemler alın. Her gün önemli bölgeleri temizleyin. Koltuk altı, kasıklar, ayaklar ve ciltte